on yedi Aralık Cuma, Ersan Şen saat yirmi iki, yirmi üç yirmi iki kırk beş.
Evet. Evet.
on üç Aralık Salı ve geçmişte de.
Evet.
yirmi iki kırk beş derken Ersan Şen'in cümlelerinin saniyelerini mi not ettiniz?
Evet evet saatlerini söylüyorum. Efendim bu dövizi düşürebilmeniz için en az elli milyar dolar sıcak para bulmanız lazım dedi.
Evet. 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 Evet.
Dün akşam bitireyim bak müsaade, bak hiç kesmedim.
Yine söylüyor. Yine söylüyor. Evet.
Müsaade edeyim. Dün akşam bugün bütün herkesin söylediği bir saniye sadece bir milyar yedi yüz elli milyon dolar bozuldu.
Doğru. Ne yaptın? Aynısını yaptın. Sıcak para sokuyorsun.
Bak araya girmesin.
Kardeşim bak yine sıcak para sokuyorsun.
Kübra araya girmesin. Kübra araya girme.
Tamam Ersan Bey, bekleyin, size de bir üç dakika vereyim.
Bak Ersan Şen buralardaki yayınlarda defalarca elli milyar dolar en az sıcak döviz bulunup ülkeye gelmezse bu dolar bir lira bile aşağı inmez dedi. Sadece bir milyar yedi yüz elli milyon dolar bozdurularak dolar şu an on bir yedide. Ne haber Ersan Şen?
Hı-hı. Tabii canım, tabii canım.
Bak nasıl düştü? Ne haber?
Tabii tabii ya.
Bir.
Sen öyle onu külahıma anlat Cem.
Öyle bir devam edeyim. Bu bir.
Sen külahıma anlat.
Hayır devam. İki.
Milletin, milletin gözünü gözünü boyamaya devam et sen.
Bak dinledim ben seni. Bak dinledim. Hayır hayır değil. Kübra müsaade et bak.
Hangi üretimle yaptın, neyle yaptın?
Müsaade et Kübra.
Bırak Allah aşkına, benim ismimi anıyorsun, bana cevap yetiştirmeye çalışıyorsun.
Kübra değil. İki. Hayır burada anlatıyorum. İki.
Sen ne anlatıyorsun?
E, Ersan Şen en az elli milyar dolar girmesi lazım dedi.
Sen ne anlatıyorsun? Millet millete millete garanti vermek suretiyle, onun yükünü yıkmak suretiyle senin
Kübra bak araya giriyor. Hayır değil.
Dur dur.
Müsaade et.
senin yaptığın
Müsaade.
Tane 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 kaynamasın
üretimden kazanılanı ekonomiye mi
Ama ben bir şey
diye.
katmak?
demiyorum ki. Hayır
Kaynamasın.
Bırak Allah aşkına, zengini
ben o konuştu.
Ersan Hocam bir bitirsin.
daha fazla zengin yapmaktan başka ne yapıyorsun sen?
Hayır hayır hiç öyle bir şey yok.
Ersan Hocam bitirsin, sonra da siz yanıt verin.
elli milyar elli milyar dolar elli milyar dolar gibi bak defalarca kayıtları inceleyebilir.
Televizyonculuk tarihinde bir an çünkü bu. Buyurun.
Sıcak para girmeden bu döviz düşmez dedi.
Dedim, aynen, yine peşindeyim.
bir milyar yedi yüz elli milyon dolarla döviz on bir yediye düştü.
Yine söylüyorum, yine söylüyorum.
İki, Merkez Bankası'nın her türlü görev ve yetkisi kanunlarda değildir.
Ha, asla zarar edemez.
Erdoğan'dadır.
Öyle bir öyle öyle kanunda hüküm yok.
Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde Erdoğan'dır.
Düzenleyici tedbirler alır.
Gelmiyor.
Bırak Allah aşkına.
Üçüncüsü Ersan Şen defalarca bak Kübra defalarca ama araya giriyor.
Burası hukuk devleti. Buranın Türkiye Büyük Millet Meclisi var. Sen kalkıp da kimin parasını veriyorsun kime?
Kübra değil mi?
Ama araya giriyor.
Kimin parasını kime veriyorsun?
Bak ben demin dinledim. Bir de değil.
Ersan Hocam bekleyin, sonra da size söz vereyim.
İki, bak iki, vatandaşın dövizi mi var, de, vatandaşın parası mı var diyordu
Cem Küçük'ün sizin sözünüzü kesmesine izin vermedim çünkü.
Ha?
Sayın Ersan Şen.
Yastık altındakini mi götürüyor?
Efendim millet gidiyor takır takır döviz alıyor diyordu. O milletin şimdi dövizi mi var?
Evet. Ne olacak? Ne oldu?
Bozduruldu. İki, hem faiz düşüyor hem e, de, döviz düşüyor ve düşüş bak ve Şubat'ta gelecek.
Ee, ne hangi faiz düşüyor? Ben sana biraz önce söylediklerime cevap versene. Özel bankaların
Bir dakika
Ersan
yüzde yirmi
Ersan Hocam
Şen,
dokuz otuzlarına
döneceğim.
Ersan Şen
cevap ver.
Ersan Hocam
Bak kendi monolog
zora girdin zora
döneceğim.
yapıyorsun sen. Sen bırak kardeşim, neye çıkamıyorum ya?
çıkamıyorsun. elli milyar dolar çıkamaz dedin.
Bırak Allah aşkına ya.
Ne oldu? Ne oldu?
Cem, özel bankaların yüzde yirmi dokuz otuz uyguladığı ticari faizlere cevap versen.
elli milyar dolar lazım dedin. Ne oldu? Hayır. Hayır.
Sen neden bahsediyorsun?
Onlar düştü. Vadeli düştü. Orada orada da yanılıyorsun.
Hangi faizi düşürüyorsun? Bırak Allah aşkına ya.
Doğru bilgi vermiyorsun.
Bırak Allah aşkına.
Yanlış.
Neyin doğru bilgisini vermiyorsun?
elli milyar dolar girmezse döviz düşmez dedi, düştü.
Şu anda şu anda hangi banka Türk lirasından kredi veriyor?
Ersan Şen şu an kızarıyor.
Bırak bana ya, bırak Allah aşkına ya.
Verecek cevabı yok. Bir diğer konu.
Bireyselleştirmedin,
Hayır hayır asla yok.
Algılar üzerinden gitme Cem,
bireyselleştirmeyin.
Merkez Bankası'nın görev ve yetkisi Erdoğan'dadır.
gerçekler üzerinden git.
Erdoğan istediği gibi Cumhurbaşkanlığı hükümetinde Erdoğan'dır.
Yine aynı
Merkez
Erdoğan
kahramanlık hikayesi
Bankası'nın
Merkez...
değil mi?
bağımsızlığı ne olacak Cem Küçük, ne yaptınız?
Hayır onu demiyorum ya. Merkez Bankası ile ilgili bir karar alma, verme yetkisi, görevden alma, etme yetkisi yeni sistemde iki bin on yedi Nisan'dan beri Cumhurbaşkanı Erdoğan'dadır. Bu da bilinmelidir. Üçüncüsü ve son, bu sistem, bu gayet iyi bir sistemdir.
Ha.
Ersan Şen dün bankacıları dinlememiş. Sadece Bloomberg'deki İş Bankası Genel Müdürünü dün akşam Alparslan Bey dinleseydi herkes güvende, faize düşecek, Döviz de düşecek.
Ben dinledim kardeşim, merak etme. Merak etme, dinledim. Dinledim, dinledim. Dinledim. Çok uçacağız.
İki, son bir yılda ihracat yüzde otuz artmış, üretim artıyor. Çok üzgünüm Ersan Şen, ülke iyiye gidiyor.
Kardeşim faizin garantisini verdiği için, kurun garantisini verdiği için düşürüyorsun.
Ülke iyiye gidiyor. Ülke iyiye gidiyor.
Ki ülkeye giren paranın ne olduğu da belli değil.
Serbest piyasa, hayır belli.
Hangi yerden ne paranın aktığı belli değil.
Serbest piyasa, milletin parası, milletin parası, millet bozduruyor.
Bırak Cem ya, Allah aşkına ya. Kardeşim hangi üretimle neyle yapıyorsun kardeşim, bana onu anlat.
Dışarıdan para girmiyordu yani.
Onu anlat finans müdahalesiyle.
Dışarıdan operasyon yok diyordun ya.
Kardeşim ülkeye bak Cem, Cem şunu söyleyeceğim sana.
Dışarıdan operasyon yapmıyor diyordun. Milletin parası diyordun.
Şu söylediklerin zengini daha fazla zengin etmekten başka bir anlama gelmiyor.
Bırak şimdi, bırak. Ya, ya etmiyor. Hayır.
Sen ülkenin yetmiş beş seksen milyonunu düşünmüyorsun.
Fakiri memnun ediyor. Fakiri. Bak Ömer Bey anlatsın sana. Ahmet Bey anlatsın.
Senin düşündüğün sadece zenginin parasını daha fazla.
Fakir Bey anlatıyor. Hayır.
Kimin cebinden ödenecek?
Üzülme. Bak ekonomi iyiye gidiyor.
Hangi hangi vatandaş verecek? Devlet o garantileri kim?
Ekonomi iyiye gidiyor. Döviz düşüyor.
Bu ülkenin rahmetli Turgut Özal söylemiş bu sistemin ne kadar yanlış olduğunu.
Ya Özal, Özal da iyi yaptı.
Bırak Allah aşkına ya.
Tayyip Bey de milletin ekonomisi düzeliyor.
Ha, bırak Allah. Kardeşim böyle mi konuştu Sayın Tayyip Erdoğan?
Bir ekonomi düzeliyor. Bak moralin ne kadar bozuk dolar düştü diye.
Böyle mi konuştu bu ekonomi modelinde?
Moralin bozuk.
Bu ekonomi modeli neydi?
Bak dolar yirmi liraya gidiyordu.
Üretim modeli değil miydi? Sen şu anda gidip de bu ülkenin bir bankasından yüzde yirmi dokuz faizle para alıyorsan hangi ticari krediden ve üretimden bahsediyorsun bana?
Moral bozuk. Ya hayır, devlet bankaları bir iki, bir iki ay içinde onlar da oturacak.
Nasıl bahsediyorsun?
Bir iki ay içinde onlar da oturacak.
Neyden bahsediyorsun?
Peki.
Ve tek cümlem,
Sadece kendin söyleyip kendin
Mola.
tek cümlem,
dinliyorsun.
Mola.
tek cümlem ben dolar yirmi lira bile olsa yener dediğim Kemal Kılıçdaroğlu içinde.
Vatandaşın cebine ne girecek Cem, bana onu söyle. Bırak Allah aşkına.
Dolar otuz lira da olsa Tayyip Bey, Kemal Bey, hodri meydan. Dolar otuz lira, Tayyip Bey aday, Kemal Bey aday, Tayyip Bey yener.
Yine büyük, boyundan büyük konuşmalar yapıyorsun şu anda.
Yapıyorum. Üzülme, dolar düşüyor, üzülme, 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 üzülme.
Yapıyorsun, yapıyorsun. Kardeşim düşsün, onunla değilim ama senin söylediklerinin
Milletin ekonomisi
Tamam.
hiç o ekonomi
düzeliyor, üzülme.
Bir dakika.
modeliyle alakası yok, üretimle
Oh ekonomi,
Ben güldüğüm için izleyici
alakası yok. Ya bırak
dolar düşüyor, oh
bana.
Allah aşkına ya. İyi, e, tabii düşecek.
dolar düşüyor, oh, oh dolar düşüyor.
Ben, ben de sevinirim. Önemli olan, önemli olan bunun kalıcı olması. Önemli olan ülkenin, vatandaşın, vatandaşın üstüne yük gelmemesi.
Faiz düşüyor, oh zengin. Faiz lobileri üzülüyor, oh faiz lobileri üzülüyor, döviz sahipleri, oh.
Sen, senin, senin, ya bırak Allah aşkına kardeşim ya. Kardeşim bugün bankaların uyguladığı ticari faiz kredisi yüzde yirmi dokuz otuz olmuş. Sen ne konuşuyorsun Cem ya?
Ocakta bekliyor, öyle bir şey yok. O da uydurma, o da uydurma.
Ne, nasıl yok ya?
Sana yanlış bilgi, Konya'dan gönderen yanlış bilgi gibi yani.
Ya ne demek uydurma ya? Nasıl nasıl ya, yanlış bilgi ya? Bugün bankalardan geçen bilgilere bak.
Sa- sana birazdan Almanya'dan da bilgi vereceğim.
Sen sırça köşkte yaşıyorsun.
Sana birazdan Wisconsin'den bilgi vereceğim, Wisconsin'den.
Sen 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 sırça köşkte yaşıyorsun. Sen sen sırça köşkte yaşıyorsun. <laughs> Sen kendi söylediğin yalanlara inanıyorsun.
Peki.
Oh döviz düşüyor,
Peki.
Sen kendi söylediğin
oh faiz düşüyor,
Tamam.
yalanlara inanıyorsun.
oh.
Cem Küçük tamamdır. <laughs> Televizyon tarihine geçtiniz.